Enişteme yorma bak en az.
He?
Bu Ayhan de ayrı. Hepsini toplayın dedi ya.
Bu enişte de vereceğim şimdi yarın. Ne yap?
Ama aklımca kırdım. Duvarlar ne yanına götürüyor? Nereye? Bir tane de orada var.
Anasını ağlattı. Adam alttan döşemiş.
Sofralık kayısının başkenti Mersin'in Mut ilçesi. Burada üretilen kayısılarımız dünyanın dört tarafına Rusya, Arap Emirlikleri, Irak, Avrupa'ya ihracat yapılmaktadır.
Kayısı ihracatımız başlamış bulunmaktadır.
Evet.
Fiyatlarımız otuz beş ile altmış arasında değişmektedir.
Şimdi sezon başladı. Kayısı seksen yüz liradan başladı ve kayısı otuz beş liraya kadar indi. Çiftçiyi uyarıyorum. Bu malın düşme sebebi bu.
Evet.
Bu hurda mal. İçeride gördün banda dökülen kayısıyı yarıdan fazlası ıskartaya çıktı. Onun için buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun bir de e, şu sorunu var çiftçimizin anlamadığı. Şu otuz beş milimin altında olan bir kayısı ihracata gitmiyor. Vatandaş da diyor ki bu güzel kayısı, temiz. Ama ebatı tutmuyor bunu. Kalibresi tutmadığı için burada çiftçilerimizin buna dikkat etmesi gerekiyor.
İhracatda kayısı yapıyoruz. Bu yıl erken başladık. Başlamamıza rağmen malda kalite var. Ama fiyatların düşmesi bizi üzdü. Firma olarak biz Rusya'ya ihraç ediyoruz. Ama onun dışında e, Polonya var, Ukrayna var.
Evet.
Bu bölgelere ihraç ediliyor.
Adam alttan döşemiş.